El salla Ali.
Beni tanıyor. Evet.
Aynen. Oyuncak. Erkek. Erkek. Başka Arkadaşlarımız satın onu. Sen ne satıyorsun? Tarım ilacı. Nasıl gidiyor? Bayramı tebrik ediyoruz sizi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Arka kapısı kömmemiz.
Kolay gelsin.
Bol bereketli kazançlar diliyorum. Çok güzel görünüyor. Ellerinize sağlık. Bayramınızı tebrik ediyorum. Allah hayırlı işler versin. Beraber. Ana maşallah. Şurada bir resim çekelim mi? Gel gel gel. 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 Bayram kömmesi mi yapıyoruz? Osmaniye bayram.
Evet, bayram Kömme diyoruz.
Kömme diyorsun.
Şeker, yağ.
Şekerli, yağ. Evet.
Şeker de var mı? Var efendim. Şeker.
Peki gerçekten sadece bayram, bay, bayram
Bunu daha önce bayramda yapıyorduk. Ama şimdi her zaman yapıyoruz. İstek var. Evet.
Kaç yıldan beri bu iş?
seksen üçten beri. Ama bunu biz doksandan beri yapıyoruz.
doksandan belli yapıyoruz. Evet.
Teşekkür ederim.
Türkiye Osmaniye kömmesini tatmak istiyorsanız Fevzi Ustamızın yanına gidin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bayram kömmesi.
Bak reklamını yapıyor Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ederim.
Gel,
Fevzi, Fevzi abi çok büyük bir